Apayrı bir dizi film olur ve çok ibret verici sahnelerle doludur. Sonunda Medine'ye gidiyor. Efendim ve Medine'de Şeyhül Meşayih Hamza Rifai'den onun hizmetinde bulunuyor. Ondan icazet alıyor. Yani efendim şeyhlik diploması diyelim. Bunlar yazılıdır. Ve Hamza Rifai diyor ki ben mi senin şeyhinim yoksa sen mi benim şeyhimsin bilemiyorum. Yani onun kemalini ifade için. Sonra dönüyor, geliyor Türkiye'ye tekrar. Yine resmi vazifesi devam ederken söyleyecek lafı var bu. Anlatacak mesajları var. Nasıl söylesin? Evinde, Fatih'teki evde, büyükçe bir ev o zamanlar hala duruyor ya, restore edildi. Küçük bir zümreyle sohbetler ediyor. Ama Abdülhamit devri her şeyden kuşkulanıyor ve Zaptiye Nazırı bizzat kendisi polislerle bir baskın yapıyor. Bir şey bulamıyor ama evde ne varsa götürüyor falan filan. Bakıyor ki olmayacak ve yanına bir dergah yaptırıyor. Bu Osmanlı tarihinde yapılan son dergahtır. 1908. Tarihini şimdi tam hatırlayamadım ama yaz günü açılıyor. 1908 son dergah. Ama izinsiz yapılmış, başlamış. O zaman ahşap binalar çabuk yapılıyor. Efendim, tam izin hikayesine geldiği sırada şey oluyor. Padişah tahttan indi. 1908 efendim darbesi oluyor. Efendim, meşrutiyet ilan ediyor. Meşrutiyet var, her şey serbest falan derken bu arada ona da bir müsaade çıkıyor. Bu defa bir şeyh olarak faaliyetin devam ediyor. Yanında da sınıf arkadaşı Server Hilmi Bey var. Doktor, profesör, dişçi mektebi var ya şurada, onun kurucusu. Şimdi <clears throat> biz böyle eski büyükleri, Yunus Emre mesela, hayali bir resmi var, böyle içi geçmiş, zor ayakta duruyor. Hazreti Mevlana'nın bir resmi vardır böyle. Kardeşim bunlar böyle adam değil ya. Bunlar hayatın içinde yaşayan, her zümreyle padişah dahil en alt kademedeki insanla haşır neşir olan, hayatı dolu dolu yaşayan insanlar. Cerbezeli, çalışkan, konuşan insanlar bunlar. Eski şeyhler de öyle. Bu dergahlar hani yok efendim tembel yat, hepsi palavra. Yenikapı'da Merkez Efendi hemen ilerisi Yenikapı'dır. Orada bir Yenikapı Mevlevihanesi var. Efendim son şeyhi Abdülbaki Efendi. Ben deniz onun iki oğlunu tanıdım. Vefat ettiler ya, Gavsi Baykara, Rusuhi Baykara. Efendim, Gavsi Baykara kısaca çocukluğunu anlatmış. Diyor ki ben çocukken diyor annem benimle Arapça konuşuyordu diyor. Babam da Farsça konuşuyordu diyor. Ben annemi hep Arap zannettim, babamı da Acem zannettim diyor. Çocuk öğrensin diye. Arapça, Farsçayı öğrendikten sonra iki lisan daha öğrenmiş. Biri Fransızca, biri Latince miydi? Dört lisan öğreniyor çıkıyor. Dört lisan. Yani bu adamlar son derece kültürlü insanlar. Efendim, evet. <clears throat> İşte Kenan Rifai Hazretleri dergahı açıyor ama dergahta nasıl adab-ı muaşeret nedir, usul nedir, bunları nasıl yürütecek? Arkadaşı Server Hilmi Bey ile beraber dolaşıyorlar. Efendim işte Zakirbaşı buluyorlar, kıyafetleri düzüyorlar, usul erken öğrenen falan filan. Ve dergah açılıyor ve Kenan Rifai orada Mesnevi takrir ediyor. Yani Mesnevi şerh ediyor. Şimdi Mesnevi şerhi bir gelenektir, icazetsiz olmaz. Efendim, yani bir üstaddan uzun zaman dersine devam edeceksiniz. O da sizi beğenecek, size bir diploma verecek. Kenan Rifai'nin icazeti falan yok. Bir sürü dedikodular da oluyor. Fakat her gelen çok beğendiği için dolup taşmaya başlıyor. Kaç tane? 3 tane eski Şeyhülislam var gelenler içinde. Efendim Şeyh Efendiler geliyor. Bu bahsettiğim gibi zevat geliyor. Paşalar geliyor. Mebuslar var içinde. Efendim milletvekilleri var. Var oğlu var. Efendim ve bir gün Server Hilmi Bey 63 yaşında 1930'da erken olarak vefat ediyor. Vefat edince Merkez Efendi'nin asıl kabristan tarafına defnediliyor. Kenan Rifai bu dostunu efendim sık sık ziyaret ediyor kabrini ve diyor ki bir gün benim kabrim de burada olacak diyor. Ondan sonra <clears throat> efendim, daha doğrusu ondan önce Kenan Rifai'nin Hayriye Medeniye adında Medine'de doğan bir kızı var. 14-15 yaşlarında o vefat ediyor. O vefat edince onu dergahın kapısının önüne defnediyorlar. Onun vefatından aşağı yukarı bir ay geçmeden annesi vefat ediyor. Onu da yanına defnediyorlar. Daha sonra onun talebelerinden çok değerli, efendim, istikbal vaat eden Türkiye'nin ilk felsefeci hanımı, öğretmen Semiha Cemal Hanım 31 yaşında, 32 yaşında vefat ediyor. Onu da dergah tarafındaki bir yere defnediyorlar.
Sonra Kenan Rifai Hazretleri vefat edince onu yine o Semiha Cemal Hanım'ın yanına defnediyor ve Ekrem Bey oraya güzel bir türbe yaptırıyor. Sonra 1956 yılında <clears throat> birisinin gördüğü bir rüya üzerine dergaha defnedilen annesi ve kızının kabirleri de 56'da kaldırılıp nakli kubur dedikleri şey kabirleri nakledilip yine Merkez Efendi'ye Kenan Rifai'nin türbesinin içine defnediliyor. O türbede şimdi 4 kişi yan yana yatıyor. Daha sonra etrafı artık onun talebeleriyle dolmaya başlıyor. Ekrem Bey, İlhan Hanım, Samiha Hanım, Meşhur Hanım, daha bizim tanıdığımız, tanımadığımız birçok Rifai dervişleri oraya etrafına böyle kuşlar gibi konuyor. Bir abimiz vardı, Vasfi Bey, çok severdi. Bir gün ziyarete gittiğinde efendim bakmış, orada kardeşi falan da yanında. Ne güzel demiş. Bunlar dünyada böyle beraber sohbet ediyorlardı. Şimdi ahirette yine baş başa sohbet ediyorlar. Ne güzel şey demiş. Efendim bir hafta 10 gün geçmeden vefat etti. Ve onu da o sohbet edenlerin arasına defnettiler. Evet efendim. <clears throat> Dünya boş değil. Derler ki yeryüzünde Allah'a inanan tek kişi kaldığı müddetçe kıyamet kopmayacak. Dünya iyilerin yüzü suyu hürmetine ayakta duruyor. İyi inançlar vardır. Şimdi memleketimiz aslında şimdi değil en az 100 seneden beri iğnenin deliğinden geçiyor. Bugün yine etrafımızda çok büyük bir baskıyla, bir sürü alavere dalavereyle, birçok hazırlanmış senaryolarla bizi perişan etmek için uğraşıyorlar. Şimdi bu bardağın boş tarafı, değil mi? Bardak yarısı boş diyoruz. Ama bakın burada bunları konuşuyoruz. Bu hayra alamettir. 50 sene, 60 sene, ben 80 yaşımı doldurdum. Evvel bunlar konuşulmuyordu. Konuşulamıyordu. Burada eski yazı kursları var. Yarısı eski yazı, yarısı yeni yazıyla, Latince ile yazılmış kitaplar neşrediliyor. Bu eskiden mümkün değildi. Bendeniz ilkokulu bitirdim. Kısa pantolonluyum. Yaz günü yalın ayak geziyoruz. Cihan Harbi zamanı ekmek bile yok o zaman. Efendim, diploma almaya ilkokula gittim. Şimdi çocuklar Liseyi bitiriyor, anası babası peşinde koşuyor. Tek başıma gittim. Efendim, müdürün kapısını çaldım. Dedim ben diplomamı almaya geldim. Ha dedi, imzalamış. Bana verdi. Dedi ki, Özcan dedi, böyle kaşlarını çatarak, sen Kur'an dersi alıyor musun öyle mi dedi. Ben korktum. Hayır dedim. <laughs> Yalan söyledim. Ders aldığım da şu. O yaz, o zaman ilkokulu bitirenler hepsi çırak oluyor. Ayakkabıcı oluyor, terzi oluyor. Neden 3 kuruş kazansın? Okutmaya milletin gücü yok ki. Efendim, dedi ki arkadaşlarım, sokakta oynadığımız, ya dediler biz kısık mescide gidiyoruz. Küçük bir mescit vardı. Yatsıdan sonra Kur'an dersi var, sen de gel dediler. Anneme dedim, hadi git git bir şeyler öğrenirsin dedi. Gittim. Bunu duymuş nereden duyduysa. Ve bu bir suç gibi. Suç gibi. Ha gibi değil. O devre İnönü devri bitti. 1950'de Menderes geldi. Demokrasi var, ne istersem yaparım diyordu adam artık bazıları. Efendim, ama 10 yıllık Menderes devrinde ki biz birkaç tanesini yakından tanıdık. Efendim, hanımları iki tanesinin 5 vakit namazında iyi. Ama o 10 sene içinde başta Celal Bayar olmak üzere bütün bakanlar, milletvekilleri, genel müdürler vesaire bütün, bütün memurlardan hiçbir tanesi cuma namazına gitmemiştir. Belki uzak bir kasabada olabilir. Yasak mı? Hayır. Ama öyle şartlanmış ki. Ne lüzum var ya? Diyor. Yahya Kemal bir hatırasını anlatıyor. Kadıköy'de bir camiye gitmiş bir cuma günü. Böyle seyrek şey de yok. Ondan sonra o zaman da 30-35 yaşlarında. Efendim, namaz bitince herkes gelip adeta tebrik etmiş, sevinmiş cemaat. Bir genç adam camiye geliyor. Şimdi bunları yaşadıktan sonra bugünkü halimiz alevül aladır. Nereden nereye geldik ona bakmak lazım. Türkiye'nin çok gücü vardır. Türk insanı iyidir, temizdir. Ama onu geliştirecek imkanlardan mahrumdur. Efendim. Ve düşmanlarımız bize fırsat vermiyor. Bize devamlı surette her çeşit surette bizi baltalıyor. İmanımızı baltalıyor, siyasi hayatımızı baltalıyor. Efendim, iktisadi yönden Allah büyük ama, değil mi? Her şey Allah'ın iki parmağının arasında. Allah her şeye kadirdir. Efendim, hepinizi hürmetle selamlarım.
Yani sormak istedikleriniz yoksa bir de ikramımız var. Şöyle Teşekkür ediyoruz.